Da karşı karşıyadır ülkemiz. Sayın Meclis Başkanımızın bizleri ziyaretini ziyadesi diye ziyadesiyle yerinde ve e, anlamlı buluyorum. E, bu bir e, bilgilendirme e, görüşmesi e, olduğu kadar aynı zamanda ülke sorunlarını da e, karşılıklı e, konuşup tartıştığımız bir e, görüşme oldu. E, tarafsız kimliği üzerinden söylüyorum ama buradan iktidara da sesleniyorum. Nasıl Türkiye'nin önemli bir e, arayışı ve beklentisi olduğunda e, Meclis Başkanımız durumdan vazife çıkararak siyasi partilerin e, liderlerini ziyaret ediyorlar ise, ekonomide olan sorunlarla ilgili Sayın e, Ekonomi ve Maliye Bakanı'nın, e, milli savunmamızla ilgili sorunlar söz konusu olduğunda Sayın e, Milli Savunma Bakanı'nın, eğitim sorunlarından kaynaklanan meselelerde Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın ve dış politika alanında ülkemizin geleceği, devletimizin bekası ve milletimizin hürriyet ve istiklaliyle ilgili sorunlar olduğunda da e, Dışişleri Bakanlarının, e, Bakanı'nın e, siyasi partilerimizi e, ziyaret etmeleri ve bu temel konularda bilgilendirmede bulunmalarını buradan e, beklediğimizi e, ifade ediyorum. Sayın Meclis Başkanımıza tekrar e, ülke için ortaya koydukları iyi dilekleri ve temennileri için de teşekkür ediyorum. Aramızda yapmış olduğumuz görüşmeyi yetkili organlarımızla e, ele alıp e, geleceğe dair yol haritasını sizlerle paylaşacağımı ifade ediyor. Saygılar sunuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Sayın Başkanım.
Sağ olun. Tabii ki M H P'yi ve AK Parti'yi de ziyaret edeceğiz. Ayrıca dediğim gibi grubu olmayan siyasi partilerden de görüş alacağız.
Sayın Başkan, e, Sayın Başkan, terörle iç içe olduğu belirtilen DEM Parti'yi anayasa konusunda muhatap almanız konusunda eleştiriliyorsunuz.
Takvim var mı efendim M H P ziyaretinize ilişkin?
Bu noktada neler söylersiniz?
Mecliste grubu bulunan bütün siyasi partilere e, ziyarette bulunarak anayasa e, sürecinin açık ve şeffaf bir şekilde yürütüldüğünü, yürütülmesini temin etmeye e, gayret ediyoruz. Terörle mücadele başka bir başlıktır.
M H P ile ilişkin görüşmeye ilişkin bir takvim var mı efendim?
Evet.
Ha, benimki nerede?
Arkada galiba.
Terörle iç içe olduğu belirtilen DEM Parti'yi anayasa konusunda muhatap almanız.
Yapılan ziyaretlerle ilgili görüşmeyi temenni ediyor, gayret gösteriyoruz. Terörle mücadele başka bir başlık oldu.
Mikrofonu aldım ben.